Ağacımızı kestik. Ağacımızı kestik ancak dikkat edilirse biz daha yüksekten kesmiştik. Bunu aşağı doğru tacı düşürdük ki ileride istediğimiz yükseklikten hem aşı kısmındaki gövdeden taçlandırabilelim hem de bizim aşımız da daha rahat olsun, bakım ve işçiliğimiz kolay olsun diye. Aşağıdan olursa mümkün olduğunca aşı çeşidine ait gövde daha fazla olur. Şekil vermede de kolaylık olacak. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi şu. Bu ağacımızı kestik ve ağacımız ağlamaya başladı. Şimdi eğer bu ağaç ağlıyorken buna biz aşı yaparsak bu ağacımızın tutmayacağından emin olabilirsiniz. Peki ne yapmamız gerekiyor? İki şansımız var. Bir tanesi bu ağacı 15-20 gün evvel, aşıdan 15-20 gün evvel kesmek ve ağlamasının sona ermesini beklemek. Merak etmeyin, sona erecektir. Diyelim ki ağlama sona ermedi. O zaman aşı yaptıktan sonra göreceğiniz gibi gövdeden bir kesi atıyoruz. Aşı kalemlerinin hizasındaki iletim demetlerine su götüren mekanizmayı kesiyoruz. Yani adeta su taşıyan boruları parçalıyoruz ve yukarı su gelmesini engelliyoruz. İletim demetleri derken bitkinin gövdesinde aşağı ve yukarı, yukarıdan sentezlenen bitkilerin köke gittiği, topraktan alınan besin maddelerinin ve suyun da toprak üstü organlara gittiği kılcal borucuklar vardır gövde kabuk kısımda. Bunlar iletim demetleri. Bunların iletişimini sonlandırırsak bu şekilde ağlamada hem aşağı transfer etmiş olacağız hem de yukarıda aşı yerini rahatlatmış olacağız. Aşı yapacağım zaman nelere dikkat ediyorum onu anlatmak istiyorum. Öncelikle kalemlerimi takacağım düzgün yüzeyler tespit ediyorum ve aşı gövdemin, anacımın gövdesinin çapına göre kaç kalem yerleştirebileceğim tasarlıyorum. Çünkü oldukça kalın bir anaç, çok daha kalınlarına aşı yapabilirsiniz. Cevizin böyle bir özelliği var. Ancak tamamen hijyen ve bahsettiğimiz kurallara uymak şartıyla. Takribi olarak buna 4 tane kalem yerleştirebiliriz. Ve oldukça düzgün ve pürüzsüz gövdesi var. Şimdi ben kalem takmayı düşündüğüm yerlere motorlu hızarın kesmiş olduğu yüzeydeki ölü dokuları temizlemek üzere karar verdiğim noktalardan yüzey temizleme yapmayı düşünüyorum. Şimdi şuradan bir kalem takabilirim, şuradan da takabilirim. 4 tane kalem takabiliyorum. Şimdi burada bir budak var. Budağı etkilemeyecek derecede Buradan ölü yüzeyi keskin bıçağımızla temizliyorum. Şuradan da güzel bir yüzey var. Evet. Şurada da var. Kalem takabileceğim. Yalnız daha dar anaçlarda kalemi takacağınız çapı iyi tespit etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde yakın olduğunda bu kabuk oldukça kalkıyor ve artık aşı tutmaması için sebepler yaratmaya başlıyorsunuz. Bu nedenle mutlaka çapa uygun sayıda kalem takmak gerekiyor. Şimdi ben daha önceden hazırlamış olduğum Chandler aşı kalemlerini, şurası şu uzunluk uzun olması gerektiğini söylemiştik. Şu uzunlukta içerisinde de üzerinde 3 tane aşı gözü olacak şekilde kalem hazırlıyorum. 4 kalem takacağımı söyledim. 4 tane aşı kalemi hazırlamak istiyorum. Boyları mümkün olduğunca eşit olsun. Evet. Aşı kalemlerim hazır sayılır. Şimdi kalemi hazırlarken ne kadar uzun yüzeyi hazırlarsak o kadar avantajımıza. Şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu bir kabuk aşısı. Kabuk altı aşısı. Çoban aşılarından bir tanesi. Çok rahat uygulayabileceğiniz bir aşı. Bunu en acemi insanlar bile, aşıya yeni başlayan insanlar bile rahatlıkla tutturur. Yeter ki gördüğünüz kurallara uyun. Şimdi kesime geçiyorum. Kesimde gözün hemen arkasından uzun bir yüzey kesimi olacak şekilde kesimimi ayarlıyorum. Şimdi bu kesim dikkat edilirse oldukça uzun bir kesim oldu. Bu kesimde ne dedik? Yara oluşturuyoruz dedik. Bunun bilimsel tabirleri işte kallus dokusunun oluşturması. Kallus dokusu da büyüme hücrelerinin burada çoğalarak işte yarayı onarma dokularından başka bir şey değil aslında. Uzun bir yüzeyi oluşturduk ve şuradan kabuğu arasına yerleştireceğimiz zaman kabuğu sıyırmasın diye ters kesim yapıyoruz.